Her taraf çizik, orada var çizik, arkada var çizik, burada var çizik.
Bir, bir şey değil aşkım. Aa, ne kadar büyüttün. Ki, kedi çizmiş onu. Arkada da mı var?
Evet.
Hı.
Tam bagajın o plakasının olduğu yerde.
Hı. E, küçük şeyler niye o kadar kafayı takıyor? Hayır be, ay canını sıkacak. Canını sıkma onun için. Küçük bir şey. Onun kedi oradaki de
Orada değil, arkada var. Üç tane orada var, iki tane orada arkada var.
niye kontrol ediyorsun sürekli ki?
E, ediyorum aşkım, ne yapalım? Canım ya, canım acıyor böyle şeylerde ya.
Ama bakma sen görmüyorsun. Ama sen de baktığın için görüyorsun. Bak ben hiç bakmıyorum.
E bakacağım tabii.
Ben bakmıyorum, görmüyorum. Allah Allah. Sonra üzülüyorsun aşkım.